Nasıl inanacaksın? Kulağın bile yok ki.
Delikli, delikli, delikli.
Koni kafa.
Sarı.
Pembe.
Ben de hemen, hemen gidip ızgaracı olacağım. Çünkü çok kolay.
Tamam. Yengeç restoran, yengeç restoran, yengeç restoran.
Havadaki bu koku da ne? <laughs> Bu plankton kokusu.
Ha, böyle mi bu koku? Ha, haklıymış.
Dalga geçmeye bayılıyorum. Kapışmaya hazır mısın yengeç kafa?
Her zaman hazırım plankton. Her zaman hazırım.
Çok iyi. Çünkü bugün balık kovası senin kabuğunu parçalayacak. Parçalayacak.
Sen öyle san. Benim bir şampiyonum var. Sünger Bob. Göster onu. Ona bir bak. Formunun zirvesinde hiç şansı yok.
Yanılıyorsun yengeç. Benim de bir şampiyonum var.
Bayanlar ve baylar, şimdi Güneybatı koridoruna bakmanızı istiyorum. Diğer tarafa şapşallar. Ve dur. Mükemmel. Balık kovası temsilcisi. O kadar korkunç, o kadar gaddar ve o kadar cüsseli ki tribündeki çelimsizler bile stadyumdan ayrılmak isteyecek. <laughs>
Hemen gidiyorum.
Artık çok geç. Sonunda kabus geliyor. Tir tir titreyin pis faniler. En büyük rakibiniz önünde saygıyla eğilin çünkü karşınızdaki bu dev balık gerçek şampiyonu taşıyor. Patrick Yıldız.
Patrick, burada ne arıyorsun? Sen ızgaracı değilsin.
Evet, ızgaracıyım. Bay SüngerBob Korkak Şort. İstersen bak.
Ha.
5 dakikadır balık kovasında ızgaracılık yapıyorum.
Bu hiç önemli değil çünkü senin tozunu attıracağım.
Kendi tozumu kendim attırırım.
Önce ben attıracağım.
Sarı.
Pembe. İnanamıyorum Bay Yengeç. Ben Patrick'in dost olduğunu sanıyordum.
Dost mu? Burada dostluk yoktur.
Anlamadım.
O aslında dostu değil.
Değil mi?
Şu anda seni alt etme planları yapıyor.
Öyle mi?